Yeni sezon için formalardan ilk söylentiler gelmeye başladı. Bir önceki videoda Galatasaray ve Fenerbahçe'nin sızan formalarına göz atmıştık. Bu sefer de sırada dünya devleri var. O yüzden rotamızı Avrupa'ya çevireceğiz ve en büyük beş ligin dikkat çeken forma söylentilerine birlikte göz atacağız. Hazırsanız başlayalım. Chelsea için eli yüzü düzgün bir iç saha forması görmeyeli yıllar olmuştu. Nike sağ olsun yaratıcı olacağım derken yıllarca bizi tartışılacak formalarla baş başa bırakmıştı. Ama uzun bir aradan sonra basit ve şık bir tasarım görmek iyi geldi. Formanın üzerinde hoş bir grafik tasarım var. Ayrıca iki bin on formasının yüzünden mi nedir bilmem ama detaylarda kırmızıyı görmek beni mutlu etti. Bu formaya benden sekiz puan çıkar. Chelsea'nin beyaz deplasman formasında kırmızı ve koyu yeşil detaylar var. İlk bakışta tepkim yeşille alakalı oldu. Ama sonra formanın yetmiş dört yetmiş beş sezonundaki deplasman formasından esinlenildiğini duyunca e iyi bari dedim. Yani geçmişe bir dönmek güzel eyvallah ama şu yeşilleri bir mavi yapsalar formanın havası bir anda değişecekmiş bence. Şu haliyle forma altı puanı hak ediyor. Nike'ın bu sezon sıkça kullanacağı yeni Total doksan tasarımı siyah renk ve eski logo kullanımıyla birlikte kesinlikle çok klasik bir görünüm sunuyor. Siyah Chelsea formaları zaten harika oluyor. Bir de bu formada gerçekten eski logoyu görürsek o zaman iş tam anlamıyla mükemmel olur. Bu haliyle forma bence dokuz puanı hak ediyor. Ben bayıldım. Manchester City iç saha formasında çapraz şeritli bir tasarım kullanacak. Aslında bu tasarım kulübün tarihinde sağlam bir yere sahip. İlk olarak yetmişlerde deplasman formalarında kullanılmıştı. O dönemden beri alternatif formalarda bu tasarım karşımıza çıktı. Ama iç sahada ilk kez bu tasarımı görüyoruz. Ben şahsen görseldeki formayı beğendim. Oldukça klas duruyor. sekiz puanı var. Alternatif formaya dair net bir bilgi yok ama deplasman formasının siyah ağırlıklı olacağı kesin gibi. Sızan görsellerde siyah renk ve polo yaka dışında herhangi bir detay yer almıyor. Eğer gerçekten bu kadarsa oldukça sade ve hatta biraz da sıkıcı bir forma bizi bekliyor olabilir. Yine de siyahın asaleti ve polo yakanın şıklığı formayı bir nebze toparlıyor. Güzel ama özensiz durduğu için benden altı puan ancak alır. Bu sezon Adidas'ın neredeyse her formasında göreceğimiz bu Teamgeist şablonunu iç saha formasında da görüyoruz. Söylentilere göre Old Trafford'dan ilham alınan özel bir kol tasarımı olacakmış. Formanın özel bir yanı olmasa da bu sene siyah detay eklemeleri bence güzel bir dokunuş olmuş. yedi buçuk puanı hak ediyor. Deplasman forması biraz sıkıcı olacak gibi. Söylentilere göre beyaz ağırlıklı koyu mor detaylara sahip olacakmış. Klas bir yanı olsa da biraz Real Madrid çakması gibi duruyor. Umarım çıktığında daha güzel durur. Şimdilik bir beş puan verelim bu formaya. United'ın üçüncü forması belki de sezonun en iyi formalarından biri olabilir. Eğer söylendiği gibi olursa doksan üç doksan dört sezonundaki deplasman formasından esinlenilecek ve gerçekten de oldukça klas bir iş ortaya çıkacak. Siyaha yakın lacivert tonunu ve logonun çevresindeki çerçeveye bayıldım. doksan dört doksan beş sezonundaki forma zaten tam bir klasik. Şu formaya bakar mısınız? En azından bu formaya yakın bir şey göreceğimizi biliyoruz.
Yeni alternatif formaya benden rahat dokuz puan çıkar. Nike bu sene klasik çizgilerin dışına çıkarak farklı bir çubuklu tasarım sunmuş. Bu tasarım bana Bournemouth'un iki bin yirmi iki bin yirmi bir formasını biraz anımsattı. Çünkü onda da aynı şekilde geçişli bir çubuklu tasarım vardı. Logonun ve sponsorun sarı renkte olması hoşuma gitti. Çubuklu tasarım da oldukça iddialı olmuş. Özellikle uzun kollu forma ayrı bir güzel geldi gözüme. Bu formanın yedi buçuk puanı var. Barcelona bu sene deplasman formasıyla birlikte özel bir Mamba koleksiyonunu sunacak. Bu koleksiyon antrenman kıyafetleri ve diğer giyim ürünlerini içeriyor. P S G'nin Jordan işbirliklerindeki başarısını gören Nike, Barcelona için de benzer bir işbirliği yapmış. Nike logosu yerine Kobe Bryant'ın logosu kullanılacak. Ayrıca Lakers'ın mor rengini de forma detaylarında görmek mümkün. Şimdi futbolda N B A izlerini görmek biraz garip geliyor bana. Özellikle Barcelona gibi çok köklü bir kulüp üzerinden görmek. İlginç. Siz ne düşünüyorsunuz bu anlaşmalar hakkında merak ediyorum ama yine de fena bir forma değil. altı puan. Alternatif forma için kullanılacak renkler de iki bin dokuz iki bin on yılındaki formayı anımsatıyor. Logoyu monokrom kullanmak yerine orijinal şekilde kullansalar çok daha iyi olabilirdi bence. Tıpkı iki bin dokuz yılındaki forma gibi. Yine de tatlı renkleri ve eski güzel günleri hatırlattığı için yedi puanı hak ediyor. P S G'nin iç saha formasında Eyfel Kulesi'nden izler taşıyan bir tasarım var. İlk bakışta biraz garip geldi açıkçası ama biraz daha dikkatli bakınca bu desenin Eyfel Kulesi'nden esinlendiğini fark ettim. Kuleyi temsil eden mimari bir tasarım yapmışlar ve bu düşünce benim çok hoşuma gitti. P S G gibi tasarım geleneği kısıtlı bir takım için oldukça yaratıcı bir iş olmuş. Bu formaya benden net bir sekiz buçuk puan çıkar. P S G yirmi dört yirmi beş sezonundaki deplasman formasını yeni sezonda da kullanacakmış. Yani yeni bir deplasman forması gelmeyecek. Alternatif forma henüz sızdırılmadı ama kırmızı renkli bir Total doksan şablonu olacağını biliyoruz. Bu yüzden büyük ihtimalle bu tarz bir tasarım bizi bekliyor. P S G'nin kırmızı formalarını çok sık görmesek de ben şahsen eski işleri oldukça beğeniyorum. Bu formanın kırmızı olması bile bence yedi puanı hak ediyor. Liverpool bu sene bizleri iki bin altı yılına tekrar götürüyor. Formanın tasarımı geçmişle bağlantı kurmaya çalışan nostaljik bir hava taşıyor. Ancak gerçekten dikkate değer bir yenilik veya farklılık yok gibi. Team Guys şablonunun en önemli detayı olan o ikonik yakada bu görselde eksik. Eğer o da eklenmezse forma bayağı yarım kalacak gibi görünüyor. Ama şu haliyle altı buçuk puan bence adil bir değerlendirme. Eksikleri olsa da kötü bir şey de yok. Gelelim deplasmana. Deplasman formasındaki en büyük fark logodaki çerçeve olmuş. Onun dışında açıkçası fazla bir detay göremiyoruz yine. Zaten bu görseller daha çok formanın hangi renklerde olacağını göstermek için temsili birer örnek gibi. Yine de logo kullanımı gerçekten şık olmuş ve siyah şortlarla güzel bir kombinasyon oluşturmuş. Bu formanın potansiyeli olduğunu düşünüyorum. O yüzden bir yedi buçuk puan veriyorum formaya. Üçüncü forma için elimizde güzel bilgiler var. Öncelikle bu retro Adidas logosunu görmek gerçekten mutlu etti. seksen yedi doksan iki yılları arasında kullanılan retro logonun da formada yer alacağı artık kesin. Yeşil Liverpool formasının benim için mazide ayrı bir yeri var. Bu yüzden ortaya tam anlamıyla klasik bir üçüncü forma çıkacak gibi duruyor. Bir sekiz puana da gönül rahatlığıyla yapıştırırım.
Real Madrid yeni sezonda iki bin dokuz iki bin on yılını anımsatan bir forma ile sahaya çıkacak. Ronaldo'nun ilk giydiği formaya benzeyecek yani. Real Madrid klasiği bozulmamış. Bembeyaz forma yine zarif yine asil. Ama artık biraz güvenli oynuyorlar gibi, çok cesaretli işler yapmaya kalkışmıyor Adidas. Altın rengi çizgiler hoş bir dokunuş olmuş. Bu formayı özellikle uzun kollu şekilde görmek için sabırsızlanıyorum. yedi buçuk puan ideal bir forma için. Deplasman forması koyu lacivert ve gümüş detaylarla tasarlanacakmış. Bu tasarım yeni Santiago Bernabéu stadyumuna özel olarak yapılmış. Formada tercih edilen renkler başlı başına çok şık bir forma yaratmak için yeterli olmuş bence. Bu şık formaya benden rahat sekiz buçuk puan çıkar. Üçüncü formadaki mavi rengin Bernabéu'nun koltuklarını temsil ettiği söyleniyor. Ancak renk dışında başka bir yenilik yok. on üç on dört sezonunda da benzer bir mavi forma görmüştük. Yıllar sonra tekrar düz bir mavi forma göreceğiz gibi. Bu mavi forma bana biraz Chelsea'yi hatırlatıyor. Yani bundan kaçmak için biraz daha farklı bir mavi tonu kullanılabilirmiş. Ama yine de düz şık bir forma olmuş. altı buçuk puan ideal bir formaya. Bayern Münih bu sene klasiklerinden vazgeçip risk alıyor. Formada Münih'in baş harfini anımsatan dev bir M harfi silüeti olacak. Teoride güzel düşünülmüş ama pratikte göze pek hitap etmiyor bence. Ben şahsen orijinal formanın daha farklı olacağını düşünüyorum ama bu sezon Bayern Münih'in en tartışılacak formalarından biri bizi bekliyor olabilir. İç saha formasına puanım üç buçuk. Deplasman formasında ise biraz daha güzel işler görüyoruz. Beyaz ağırlıklı formada Allianz Arena'yı temsil eden tasarımlar bulunacakmış. Direkt bir bağlantı olmasa da bu düşünce hoşuma gitti ve formada oldukça güzel duruyor. Deplasman formasına puanım yedi. Alternatif formada siyah klas bir tasarım var. Damalı deseni yeşil ve kırmızı detaylar tamamlamış. Logo kullanımları da hoşuma gitti. Genel olarak zarif ve şık bir görüntü sergiliyor. Bu formaya da bence sekiz puan yakışır. Nike Inter için yine Sonic tasarımlara imza atmaya devam ediyor. Son yıllarda bizlere eli yüzü düzgün forma göstermeyen Nike her sene bir önceki seneyi aratmayı başarıyor. Takımı deneme tahtası yapan marka bu sefer de Inter yazısını barındıran bir çubuklu tasarımla ilginç şeyler denemeye devam ediyor. Eski formalara baktıkça maalesef son yıllardaki işleri üzülerek takip ediyorum. Sıradan dümdüz bir çubuklu tasarıma bile hasret bıraktığın için sen de yargılanacaksın Nike. üç buçuk puan. Deplasman formasında beyaz renk ön planda. Bu forma Milano ve Cortina'da düzenlenecek iki bin yirmi altı kış olimpiyatları için özel tasarlanmış. Genel olarak fena değil. Bu formaya da bir dört buçuk puan veriyorum. Alternatif formada turuncunun yanı sıra lacivert detaylar dikkat çekiyor. Inter bu rengi geçmişte de kullanmıştı ama bu forma bana pek hitap etmedi. Keşke iki bin beş iki bin altı yılındaki formayı referans alsalarmış, çok daha iyi olurmuş. Ayrıca o formada yine Total doksan şablonuyla tasarlanmıştı. Harika bir fırsat kaçmış. Bu bahsettiğim formayı dayanamayıp ben tasarladım. Bence kesinlikle çok daha iyi oldu. Siz ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Puanım bu eksiklerden dolayı beşte kalıyor.
Bu sene Tottenham logoyu ortaya taşıyarak bence gayet şık bir tercih yapmış. Kollardaki mavi detayları da şahsen beğendim. Formaya hoş bir hareket katmış. Nike Tottenham için genelde yıllardır sıkıcı ve özensiz duran iç saha formaları çıkarıyordu. Bu sene en azından böyle özgün bir iş görmek açıkçası beni şaşırttı. Şu an sponsorsuz haliyle forma benim bayağı hoşuma gitti. Bence net bir yedi puanı hak ediyor. Tam da Nike bu sefer şaşırttı diyordum ki deplasman formasını gördüm. Nike yenilikleriyle bizi yine şaşırtmaya devam ediyor. Bayağı dolu dolu bir tasarım olmuş. Yani nereden başlayacağımı bilemedim. Yıllardır görmediğimiz siyah rengi geri getirmişler. En son iki bin on dört iki bin on beş sezonunda görmüştük. Bu da o sezondan sonra gelen ilk siyah deplasman forması olmuş. Ama forma olmuş mu? Olmamış tabii. Nike'ın bu tembelliğine karşı artık benim de net bir tavrım var. Forma uğruna en ufak bir çaba gösterilmiyorsa benden sadece bir puan çıkar. Geldik alternatif formaya. İlk dikkat çeken şey sarı bir forma olması ki bu Tottenham için ilk sarı forma değil. Ama esas göze çarpan detay bence logoda, çünkü bu kez doksan dokuz iki bin altı yılları arasında kullanılan o eski logo tercih edilmiş. Bu sene alternatif formalarda eski logo kullanımına sıkça rastlıyoruz ve gerçekten hoş bir hava katıyor. Nike'ın elit takımların üçüncü formalarında kullandığı Total doksan şablonunu da bu formada tekrar görüyoruz. Bence ortaya hiç de fena olmayan bir iş çıkmış. Bu formaya yedi puan çıkar benden. Yıllardır beklenen o klasik Atletico Madrid forması sonunda döndü. Atletico Madrid formalarında adam akıllı bir çubuklu görmeyeli yıllar olmuştu. iki bin on dokuzdan beri oldukça deneysel tasarımlar yapan Nike sonunda tekrar klasiklerine dönmüş. Formada dümdüz klasik bir çubuklu ve Total doksan şablonu kullanılmış. Vallahi Atletico Madrid'de temiz bir iç saha formasını özlemişiz. Bu forma bence yedi buçuk puanı hak ediyor. Deplasman forması içinse renklerden başka bir şey bilmiyoruz ama şahsen bu renkler beni heyecanlandırmaya yetti. Takım bu renkleri ilk kez kullanmıyor ve bence Madrid'e de oldukça yakışıyor. Bu seneki deplasman forması için iki bin beş iki bin altı yılının formalarından referans alınacağı söyleniyor. Şu an elimizde sadece taraftarların tasarladığı olası formalardan başka bir şey yok. Ama bu ihtimaller bile güzel bir setin bizi beklediğini gösteriyor bence. Formaya puanım yedi. Nike'ın elit takım kategorisinde bulunan Madrid, alternatif formasında bu sene Total doksan şablonunu kullanacak. Açık mavi ağırlıklı formada kulübün tüm renklerine yer verilmesi oldukça hoş. Ayrıca logonun monokrom hali yerine orijinal amblemin kullanılması da çok güzel bir hava katmış. Bu haliyle bence sekiz puanı hak ediyor. Juventus iç saha formasında pembe logo kullanacak. Kulübün klasik beyaz ve siyahı bu sene pembe logolar ve Adidas çizgileriyle desteklenmiş. Aslında bu iç saha formasındaki ilk pembe renk değil. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda da görmüştük ama bu sefer pembe renk daha net ve yoğun kullanılmış. Pembe renk de aslında Juventus'la özdeşleşiyor çünkü kulüp ilk yıllarda pembe gömleklerle sahaya çıkıyormuş. Bu yüzden pembe renk tercihi alakasız değil, ancak bu rengi alternatif formalarda görmek daha iyi oluyordu. Bir de herkes bu pembe detayları isyan etmiş ama beni asıl rahatsız eden çubukların orantısızlığı. Çubuklu tasarım o kadar alakasız duruyor ki içimde resmen huzursuzluk yaratıyor. Dürüst olmak gerekirse bu formayı o kadar da vasat bulmadım.
dört buçuk puan veriyorum. Siz ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Deplasman formasında açık mavi renk ve üç boyutlu kareler görüyoruz. Eğer göreceğimiz orijinal formada bu deseni çok yoğun şekilde hissetmezsek daha iyi bir forma bizi bekliyor olabilir. Ama yine de beş puandan ileri gitmez. Alternatif formada ise yine geçen sezonun ekmeğini yiyeceklerini görüyoruz. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonundaki harika formanın rengini değiştirerek devam edeceklermiş gibi görünüyor. Her ne kadar bu tembelliklerinden dolayı puan kırmak istesem de diğer iki formadan sonra bu ilaç gibi geldi diyebilirim. sekiz puan alır benden. Bunlar daha ilk söylentiler olduğu için yaz aylarına çok farklı formalar görebiliriz. Ama yine de çoğu forma beş aşağı üç yukarı bu şekilde olacak gibi duruyor. Kimi şaşırttı, kimi hayal kırıklığı yarattı ama yorumlar tamamen şahsiydi. Siz bu yeni sezon formaları hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı eksik etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.